Tebligatta belediyelerin ivedilikle PARDUS sistemine geçilmesi istendi. Kaya, AK Partili sekiz yüz seksen üç belediye ve otuz dokuz İl Genel Meclisi Başkanlığı'na gönderdiği tebligatta israf ve A B D ürünlerine karşı uyarıda bulundu. Belediyelerden israftan kaçınmalarını, dövizle işlem yapmamalarını, A B D malları yerine yerli malları kullanmalarını isteyen Kaya, diğer partilerin idaresindeki beş yüz on beş belediye yönetimine de bu ulusal meselede aynı hassasiyeti göstermeleri çağrısında bulundu. Yeni Şafak'ta yer alan habere göre AK Parti'den belediye başkanlarına gönderilen bildiri şöyle. Lisans ücreti ödenmeyen yerli ve milli yazılımımız olan PARDUS'a henüz geçmemiş olan belediyelerimiz, lisans ücreti ödenen yabancı menşeli yazılımlar yerine ivedilikle PARDUS'a geçmelidir. Bu konuda TÜBİTAK ile birlikte uygulama tecrübesi olan belediyelerden teknik destek alınarak ivedilikle dönüşüm sağlanmalıdır. Teknolojik cihazlarda yerli üretim veya yerli marka tercihine özen gösterilmeli ve yabancı ürün seçeneğinde başta A B D olmak üzere ülkemizi siyasi ve ekonomik tehdit uygulamaya çalışan ülkelerin ürünleri dışındaki tercih edilmelidir. E F T, havale, kambiyo, kredi gibi işlemler tamamen T L cinsinden gerçekleştirilmeli. Belediye ve iştirakler hiçbir şekilde yabancı para cinsinden vadeli vadesiz mevduat hesabı açılmamalı, açılmış olanlar sonlandırılmalıdır. Belediye şirketleri zorunlu olmadıkça dövizle işlem yapmamalıdır. Borç ödemeleri karşılığı tutulanlar dışında hiçbir belediye şirketinin döviz hesabı olmamalı, var olanlar derhal Türk lirasına çevrilmelidir. Belediye ve iştiraklerine ait sosyal tesis ve işletmelerde gıda içecek ürünleri yerli olmalıdır. Halen kiralama suretiyle kullanılanların da kira süreleri uzatılmalıdır. Tasarruf tedbirlerine azami riayet edilmelidir. Hiçbir gerekçeyle binek aracı alım ve kiralama yapılmamalı, mevcut hizmet araçlarının iç dışında kullanımı kesinlikle önlenmelidir.